Merhaba kardeşler. Ee, her zaman gibi söylüyorum, yani sizleri görmek çok güzel. Pazar günleri burada olmak güzel. Hep beraber Tanrı önüne gelip e, onu övebiliriz, onu tapınabiliriz. Ondan bir şeyler öğrenebiliriz, onu isteklerimizi iletebiliriz. Ben bunu seviyorum. Ee, ilk önce biliyorsunuz kilisede ibadet sırasında birisi bazen kutsal kitaptan bir mezmur okur. Evde de okuruz. YouTube veya başka bir yerde video izlerken ya da günün ayeti veya bir makale okurken de onlarla ka- karşılaşıyoruz, yani mezmurlarla. İlahiler söylerken bu sabah gibi birçok ilahide mezmurlardan sözleri de var. Yani mezmurları sık sık görüyoruz. yüz elli tane, yüz elli tane var, tanesi var. Birkaç farklı yazar tarafından yazılmış, hepsi aynı kişiden değil ama birçoğu Davut'tan yazıldı biliyorsunuz. Mezmurlarda çok güzel sözler var. Birçok farklı konudan bahsederler. Şiirsel bir yapısı var. Güzelliğini beğeniyoruz, yani duygularımıza dokunuyorlar. Önemli gerçekleri içeriyorlar. Fakat benim tecrübeme göre çok fazla üzerinde derin düşünüp incelemiyoruz. Yani birileri benim olduğum yerde bir mezmur üzerinde vaaz verdi, çok nadir oldu diye düşünüyorum. Uzun bir paylaşım yapmıyoruz. Tabii yapan da var. Fakat bence daha sıkça yapabiliriz bunu. Çünkü yani mezmurlar içinde o kadar çok güzel sözler var ki, çok önemli şeyler var ki. Bir gün mezmurlardan birisini beraber bakacağız. Onu okuyarak Tanrı ve yaptıkları hakkında birçok şey öğrenebiliriz. Tanrı her sözü ile bize bir şey öğretebilir. Tabii mezmurlar da dahil bunu. Gördüğünüz gibi doksan birinci mezmuru okuyacağız. Genel olarak bu mezmur bizi yüreklendiriyor. Ümitli ve olumlu bir izlenim bırakıyor bizde. Teşvik edici bir mezmur. İnsanlar ondan güç ve destek alabiliyorlar. Şimdi okurken bölüm bölüm okuyup biraz üzerinde konuşacağız. Yani hepsi birden okumayacağım. Bölüm bölüm okuyacağız ve e, üzerinde konuşacağız. İlk slide açtık. İlk önce birinci ve ikinci ayetlere bakalım.
Yüceler yücesinin barınağında oturan, her şeye gücü yetenin gölgesinde barınır. O benim sığınağım, kalemdir derim Rab için. Tanrımdır, ona güvenirim. Bu ayetler okuyunca dikkatimi çeken ilk şey, yazar Tanrı için birkaç farklı ifade kullanıyor. Her satırda bir tanesi var. Birinci satırda yüceler yücesi. İkinci satırda her şeye gücü yeten. Üçüncü satırda Rab. Dördüncü satırda Tanrı. Orijinal dilde de bu isimler hepsi farklıydı. Fakat hepsi aynı şey veya varlık için kullanılıyor. Bu şekilde Tanrı hakkında çok yönlü bir fikir sahip olabiliriz. Onun birçok özelliği anlayabiliriz bu iki ayet okuyunca. İlk önce ne dedik? Yüceler yücesi. Yücelerin arasında yücedir. Diğer yücelerden daha yücedir. En yüce olan, ondan daha yüce birisi yok. Yüceler yücesi bunu gösteriyor bize. Her şeye gücü yeten, ne isterse yapabiliyor. Çünkü gücü her şey için yeterli. Her şeye gücü yeter. Onun için imkansız bir şey yok. Luka'da da aynı şey okuyoruz. Luka bir otuz yedi'de Tanrı'nın yapamayacağı hiçbir şey yoktur yazıyor. Üçüncü e, kullanılan ifadesi Rab. Rab yani kendiliğinden var olan, var olan, hep var olmuş, hep var olacak, sonsuz olan, bir başlangıç ve sonuç e, sonu yok. Yani böyle birisi ise, yani her şeyden önce, her şeyden sonra olacak birisi, yani her şeyin hem üstünde hem her şeyin efendisi olur. Biz de bu kelime kullanırken de bizim efendimiz olduğunu söylüyoruz Rab kelimesiyle. Sonra Tanrı. Tanrı ilahi hükümdar, hakim olan, kral, her şeyin üstünde ve yöneten birisi için kullanılır. Böylece bu isimlerle, aslında sadece bu isimler üzerinde uzun bir vaaz verilebilir ama siz kendiniz daha fazla düşünebilirsiniz. Böylece ne kadar büyük, güçlü ve yetkili birisinden bahsedildiğini anlayabiliriz.
En yüce, en güçlü, başlangıç veya sonu olmayan, her şeyin üstünde ve yöneten birisinden bahsediyoruz burada. Tanrı'dan bahsederken. Hangi kelime kullanırsak bu şeyleri anlayabiliriz. E, bu ayetlerde, ayetlerde ikinci nokta budur. Bu yüce Tanrı'nın gölgesinde oturmak, barınmak mümkün. Ona güvenebiliriz. O sığınak ve kale olabilir. Bu en yüce varlık bizim için emniyetli bir yer olur. Ona güvenirsek, ona sığına, sığınırsak o bizim için bir kale olur. Bir kale nedir? Güçlü ve güven içinde saklanabilecek bir yapısı sahip oluyor kale. Kalenin içindeyken dış dünyadan uzak, düşmanlardan korunabiliriz. Çok güvenli bir yer. Onu yok etmek çok zor. Yani fiziksel kale yok etmek bile zor bir iş. Orada tehlikeden uzak olabiliriz, korunabiliriz. Bu mezmuru yazan Tanrı böyle birisi olduğunu diyor. Onun gölgesinde de pardon, pardon. Onun gölgesinde de de korunuyoruz, korunuyoruz. Düşünün, yani güneş sıcak olunca gölgede kalmak isteriz. Zarar görmemek için. Tabii bazı çılgın insanlar gidip güneşin, e, günün tam ortasına güneş altında yatıyorlar plajda falan. Ama ne oluyor? Kıpkırmızı oluyorlar, yanıyorlar, yani zarar görüyorlar, acı içinde kalıyorlar. <laughs> Yani e, zarar görüyorlar. Yani çok akıllı bir davranış değil. Normal olarak çok sıcak olunca gölge, gölgede kalmak istiyoruz. Gölge bizi güçlü ışınlar ve fazla sıcaktan koruyor. Aynı şekilde Rabbin gölgesinde oturursak o da bizi zararlardan koruyor. Gölgesindeyken bize her şey ulaşamıyor. Bundan anlıyoruz ki Tanrı'ya tam güvenmek ve ona sığınmak, onun evinde veya gölgesinde oturmak önemli. Ona bu şekilde yakın olursak bizi koruyabilir. Bu yüzden ondan uzak, sıcak güneş altında, kalenin olmadığı tehlikeli bir yerlerde dolaşmayalım bence. Güvende kalalım. Daha iyi olur bizim için.
Sonraki bölüme geçiyoruz. Ee, üçüncü, e, üç, üç ve sekizinci ayet arasında. Çünkü o seni avcı tuzağından, ölümcül hastalıktan kurtarır. Seni kanatlarının altına alır. Onların altına sığınırsın. Onun sadakati senin kalkanın, siperin olur. Ne gecenin dehşetinden korkarsın, ne gündüz uçan oktan, ne karanlıkta dolaşan hastalıktan, ne de öğleyin yok eden kırgından. Yanında bin kişi, sağında on bin kişi kırılsa bile sana dokunmaz. Sen yalnız kendi gözlerinle seyredecek, kötülerin cezasını göreceksin. Bu bölümde yazar karşılaştırılabilir birçok korku sebep olabilen tehlike, olumsuz durumlardan bahseder. Biz de hayatımızda bunlardan bazı veya benzer tehlikeleri yaşayabiliriz. Birisi bizi tuzağa kurabilir. Hasta olabiliriz. Soygun, saldırı gibi tehlikeler, e, tehlikeler var. Özellikle gece, geceden bahsediyor. Trafik kazası olabilir. Doğal afetler var. Yokluk var, savaş veya kavga var, teröristler var ve var ve var vesaire vesaire. Yani birçok şey e, olabilir. Bu dünyada korkmak için çok neden olabilir. Ama korkmak gerekmez. Çünkü Rab sadık. Bizim kalkan olur. Dördüncü ayette öyle bir şey yazıyor. Onun kanatlarının altına sığınabiliriz. Hiç kuşlarla ilgili film seyrettiniz mi? Yani e, belgesel belki veya onun gibi bir şey. Yavru kuşlar hala yuvadayken anne kuş onları kanatları ile koruyor. Kanatları onların üzerinde açıyor, değil mi? Ee, yağmur olsun, güneş, çok güneş olsun, yırtıcı bir hayvan olsun, onlardan koruyor. Kanatların altında koruyor. Biz de aynı şekilde Tanrı'nın kanatlarının altında güvenli bir yer bulabiliriz. O her zaman bizi yanına almaya hazır oluyor. O anne kuş gibi bizi kanatların altına alır. Sadece bu, bu düşünce geldi bana şimdi. Ee, yavrulardan birisi kaçarsa, kanatların olmadığı yerde kanatların e, e, koruma, korumasından faydalanamıyor, değil mi? Orada kalması gerekir.
Sonraki bölüm e, ayet dokuzdan on üçe kadar okuyacağız. Sen Rabbi kendine sığınak, yüceler yücesini konut edindiğin için başına kötülük gelmeyecek, çadırına felaket yaklaşmayacak. Çünkü Tanrı meleklerine buyruk verecek. Gideceğin her yerde seni korusunlar diye. Elleri üzerinde taşıyacaklar seni. Ayağın bir taşı çarpmasın diye. Aslanın, kobranın üzerine basıp geçeceksin. Genç aslanı, yılanı çiğneyeceksin. Bu bölümde gene Tanrı'nın korumasından bahseder. Bizi nasıl bakmak istediğini, bizim iyiliğimizi istediğinden bahsediyor. Bu sözlerden bunu anlayabiliriz. Ama sorabilirsiniz, bize de kötü şeyler oluyor. Hasta oluruz, kaza olur, tehdit veya felaket oluyor. Tanrı bizi koruyorsa nasıl oluyor? Bence bu sözler Tanrı bizi otomatikman hayat boyu her kötü şeyden uzak tutacağını anlamına gelmez. Biz hala bu günah ve kötülükle dolu dünyada yaşıyoruz. Ve hepimiz bazı kötü şeyleri yaşayacağız. Fakat dokuzuncu ayette önemli bir cümle var. Ne yazıyor? Sen Rabbi kendine sığınak, yüceler yücesini konut edindiğin için. Burada herkes bütün zaman her şeyden faydalanacak demiyor. Rabbi, Rabbi sığınak konut edindiğin için. Peki biz bunu yaptık mı? Ettik mi? Onu konut ettik mi? İman edince bu konutta oturmaya ayrımcılık sahibi oluyoruz. Fakat biliyoruz ki biz hala dünya işlerden bazıları çekici buluyoruz veya bırakmakta zorlanıyoruz. Böyle durumlar bizi tamamen Rab'be güvenmek için engel olabilir. Tamamen onun yanında sığınmak için engel olabilir. Rab'be tamamen sığınırsak, onda güvenimiz artarsa, onda konaklıyorsak, daha fazla korunaklı bir yerde oluruz. O bize daha fazla destek ve yardım verebilir. Çünkü ona odaklıyız, çevremizdekilere değil. Yani ona tamamen ona odaklamak gerekir.
Hayatımızda birinci sırada o olması gerekir. Ama biz e, biliyoruz ki bu dünyada yaşadığımız süre, sürece hala kusurlarımız olur, eksiklerimiz oluyor. Yani hiçbirimiz hiç, hiçbir şey yüzde yüz yapamıyor Tanrı, e, Tanrı'ya gelince. Sonuç olarak bazen kötü bir durumda bulunuyoruz. Ama her zaman ümidimiz var. Her zaman koşup sığınabileceğimiz bir yer var. Yüceler yücesinin kanatlarının altında. O her zaman bize destek ve yardımcı olmaya hazırdır. Yani e, işleri kendimiz çözmek, çözmeye çalışırsak onu sığmıyoruz. Ama onun yardımını da alırsak işleri daha iyi bir şekilde çözebiliriz. Daha güzel sonuçlar alabiliriz. Bir de e, başka bir düşünce geldi e, bana. E, Rab bizi de bilmediğimiz zamanlarda da koruyor. Yani bir hastalıktan koruyor, yani hasta olmuyoruz ama yani hasta olmadığımız için haberimiz yok. Ya da bir kaza geçmek üzereyiz, onu da engelliyor bir şekilde. Yani bazılarınız belki yani neredeyse bir araba tarafından çarpılmışsınız. Yani öyle durumlarda da, da Tanrı bizi koruyor. Araba geçiyorsa da bize bir şey olmadığı zaman. Yani bence de bunun gibi birçok zaman var hayatımızda. O bizi koruyor ve bizim haberimiz bile yok. En son bölüme bakacağız şimdi. on dörtten on altıncı ayetlere kadar. Beni sevdiği için ona kurtaracağım diyor Rab. Beni iyi tanıdığı için ona kale olacağım. Bana seslenince onu yanıtlayacağım. Sıkıntıda onun yanında olacağım. Kurtarıp yücelteceğim onu. Onu uzun ömürle doyuracak, ona kurtarışımı göstereceğim. Bu bölüm Tanrı tarafından söylenen sözler, yani Rab konuşuyor ve vaatlerle dolu. Bakalım ne vaatler var burada? Diyor ki onu kurtaracağım, kale olacağım, yanıtlayacağım, yanında olacağım, yücelteceğim, uzun ömürle doyuracağım, kurtarış göstereceğim. Yani bir sürü çok güzel şey.
Bunlar herkes için yapacağını söylüyor mu burada Rab bu sözlerde? Şüphesiz herkes için yapabilir Rab isterse. Fakat insanlarla ilgili bir, birkaç sözcük var. Birinci, yani on dördüncü ayete bir bakalım. Beni sevdiği için onu kurtaracağım. Yani sevdiği için diyor. Beni iyi tanıdığı için onu kale olacağım. İyi tanıdığı için diyor. Bana seslenince onu yanıtlayacağım. Seslenince diyor. Yani beni sevdiği için, iyi tanıdığı için bana seslenince bu vaatleri e, geçerli olacak. Birisi sevmek, tanımak ve seslenmek için taraflar arasında bir ilişki olması gerekir, değil mi? İlişki kurmakla ilgilenmeyen kişi zaten Tanrı'dan yardım beklemez ve istemez sanırım. Yani bazı kişiler çok zor duruma düştük, en sonunda o şekilde Tanrı'dan yardım ister ama normal hayatında istemiyorlar. Tanrı ve insan arasındaki ilişki imanla kurulur. İlişki geliştikçe onu daha iyi tanırız ve ona seslenerek iletişim kururuz. Bu vaatler yerine gelsin diyorsak Rabbi seveceğiz, tanıyacağız, onu sesleneceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Nasıl severiz mesela ilk önce? Birinci Yuhanna beş üçte böyle yazıyor. Tanrı'yı sevmek, onun buyruklarını yerine getirmek, getirmek demektir. Onun buyrukları da ağır değildir. Onu itaat ederek buyruklarını yerine getirmek gerek. Bundan bunu anlıyoruz. Sevgimiz bu şekilde gösteriyoruz. Tanrı bu şekilde seviyoruz. Ve biliyoruz ki en önemli buyruk İsa Mesih tarafından açıklandı. Aslında iki tane. Ama Matta'da da okuyoruz. Matta yirmi iki, otuz yediden kırk e, okuyacağız. İsa ona şu karşılığı verdi. Tanrı'nın Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla ve bütün aklınla seveceksin. İşte ilk ve en önemli buyruk budur. İlkine benzeyen ikinci buyruk da şudur. Komşunu kendin gibi seveceksin. Kutsal Yazının tümü ve peygamberlerin sözleri bu iki buyruğa dayanır.
Bu şekilde de, Tanrı'yı sevmek gerek demek. Onun buyruklarını yerine getirerek ve komşularımız kendimiz gibi severek. Peki, onu nasıl tanıyacağız? Birisi daha iyi tanımak için onun hakkında bilgi edinebiliriz. Onunla zaman geçirerek konuşabiliriz. Söylediklerini dinleyebiliriz. Yani bazılarımız birbirimizi çok iyi tanımıyoruz burada. Ama beraber zaman geçirirsek, konuşursak, birbirimizi dinlersek o zaman daha iyi tanıyacağız. Tanrı'la aynı durum oluyor. Tanrı'ya gelince yani farklı değil dedim. Onun sözleri kutsal kitapta bulabiliriz. Onu tanıyan kişilere dinleyebiliriz. Başka kişiler onu daha iyi tanıyorlarsa bize bir şeyler anlatabilirler. Onunla ilgili konuştukları zaman onu daha iyi tan- tanımaya başlıyoruz. Hayatımızda yaptığı şeylerden onu tanıy- tanıyabiliriz. Yani onu anlamaya çalışırsak onun özellikleri daha net bir şekilde anlayabiliriz. Kendimiz de ona seslenebiliriz. Bunu dua ederek veya ilahi söyleyerek yapabiliriz. Biraz önce hep beraber ilahiler söyledik. Hep beraber Tanrı'ya seslendik bunları söylerken. Bunları yaparsak o bizim yanımızda oluyor, destek veriyor, koruyor, yönlendiriyor ve en önemlisi bize kurtarış sağlıyor. En son ayette ondan bahsediyor. İsa Mesih'in ölüm ve diriliş sayesinde bize kurtarış sağlıyor. Eminim ki bu mezmur hakkında daha çok anlatılabilir. Umarım evde tekrar okuyup daha fazla üzerinde düşünürsünüz. Çünkü yani ben bunu e, hazırlarken ve düşünürken sürekli yeni düşünceler geliyor e, bana. Bunlar da Tanrı'dan diye düşünüyorum. Ama yani o kadar çok söylenebilecek şey var bir mezmur hakkında. Tabii diğerleri de de aynı şekilde. Bitirmek için özet olarak bunu söylemek isterim.
Bu e, mezmurdan anlayabiliriz ki Rabbimiz var olan en yüce ve en güçlü varlık. O bizi sevdiği için ona sığınabiliriz. Bizi korumak istiyor. Onda barınarak güvenebiliriz. Destek alabiliriz. Onu sevsek verilen vaatler yerine gelir. Rab bize yardımcı olur ve kurtarır. Haleluya diyor.
Amin.
Tanrımız ne kadar harika. Ona güvenelim ve sığınalım kardeşler.
Amin.
Amin.